Emekli yüz dört amiral tarafından Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili bir bildiri yayımlandı. Gece yarısı yayımlanan ve darbe iması içeren bildiriye tepki yağdı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, bir grup müteakip askerin darbe dönemlerini çağrıştıran açıklaması sadece kendilerini gülünç ve zavallı duruma düşürmüştür. Haddinizi bilin ve yerinizde oturun dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop ise düşünce açıklama başka, darbe çağrışımlı bildiri hazırlamak başka ifadelerini kullandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından da flash bir hamle geldi. Başsavcılık, Montreux bildirisi yayımlayan emekli amiraller hakkında soruşturma başlatıldığını açıkladı. Konuya ilişkin Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, böyle bir bildiri yayınlamanın demokrasimizde zarar vermekten, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin moral ve motivasyonunu olumsuz etkilemekten ve düşmanlarımızı sevindirmekten başka bir işe yaramayacağı açıktır. Bağımsız Türk yargısının gereğini yapacağına inancımız tamdır denildi. Bildiriye bakanlardan da tepki gecikmedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bahanelerle üretilerek hazırlanan bildiriyi edepsizlik olarak niteleyerek biz buradayız, devletimize, milletimize, demokrasiye ve hükümetimize sonuna kadar sadık ve bağlıyız dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altunsa, dış güçlerin ezik piyonları büyüyen, güçlenen Türkiye'nin önünü kesemeyecek sözleriyle tepkisini dile getirdi. Bildiriye sert tepki gösteren isimlerden biri de M H P lideri Devlet Bahçeli oldu. Bahçeli Twitter hesabından yaptığı açıklamada antidemokratik, tehditvari ve aynı zamanda vesayetçi olarak nitelediği bildiriye imza atan amirallerin rütbeleri sökülmeli, emeklilik hakları kaldırılmalı ve emeklilik maaşları kesilmelidir ifadelerini kullandı.